Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi 3. eleme turu rövanş maçında Slovacko'ya konuk oluyor. Sarı lacivertler ilk maçta Kadıköy'de elde ettiği 3-0'lık skorun avantajıyla sahaya çıkacak.
Teknik direktör Jorge Jesus'un hedefi hangi kredi Ümraniyespor maçında alınan beraberliğin ardından galip gelip tekrar moral yakalamak. Fenerbahçe'de antrenman eksiği olan, tedavi süreci devam eden birçok isim kafilede yer almıyor. Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, Joao Pedro, Serdar Aziz, Alioski ve Nazım Sangare'nin yanı sıra Thiago Çukur, Steven Caulker, Max Meyer, Samatta, Dimitris Pelkas ve Tisserand kadroya dahil edilmedi. Diğer yandan İrfan Can Eğribayat ve Luan Peres'le kart cezası sona eren İsmail Yüksek, Jesus'un görev vermesi halinde sahadaki yerlerini alabilecek.
Bu karşılaşma öncesinde teknik direktör Jesus basın toplantısı düzenledi. Playoff turuna kalmak istediklerini söyleyen Jesus, yorgun oyuncuları da göz önüne alarak kadroda değişiklikler yapabileceğini söyledi.
İlk maçta evimizde iyi bir sonuç elde etmiştik.
Trabzonspor bom resultado.
Bu sonucu koruyup bir sonraki elemelere geçmek istiyoruz. Ligde son oynadığımız maçın üzerinden az saatler geçti.
Devemos manter este forma vamos à próxima eliminatória.
Hangi oyuncuların iyi toparlanıp hangilerinin çok iyi toparlanmadığını belirledikten sonra iki maç için kararlarımızı alacağız. Yoğun bir takvimdeyiz.
Poucas horas ainda de recuperação do último jogo que fizemos e portanto, vamos tentar perceber amanhã quem é os jogadores que recuperaram do jogo da Liga, da nossa Liga, da Liga Turca, para eu amanhã praticamente ainda não temos as
Pazartesi günü lig maçımızı oynadık. Dolayısıyla yarın kadroda bazı değişiklikler ve rotasyon yapmamız normal. Daha taze kan diye sunabileceğimiz oyuncuları sahaya süreceğiz. Elimizde çok fazla opsiyon var. Arda konusunda takım için en iyi olduğunu düşündüğüm kararı vereceğim her zaman. Futbolda kesinlik yoktur. Futbol bilim değil. Zaman geçtikçe, maçlar oynadıkça tabii ki istediğimiz seviyeye ulaşacağız.
logicamente é aquilo que é representado na nossa preparação.
Hem teknik anlamda, hem taktiksel olarak, hem fiziksel olarak. Yaklaşık 8 haftadır birlikte çalışıyoruz.
Este visto
Avrupa Ligi maçlarında, lig maçlarıyla beraber Avrupa maçlarında oynamak tabii ki bizim oyunumuzu geliştirmemiz anlamında yardımcı olacak.
é atividade aqui, alguns jogadores.
Gazeteler diyeceğiz şimdi de bu maçın özellikle Slovacko Fenerbahçe karşılaşmasının detaylarını sizlere aktaracağız. Maçın şöyle bir muhtemel 11'lerine bakalım. Yine rakibimiz ve Fenerbahçe'den son detayları, bilgileri sizlere aktaralım. Tabii transferle ilişkin haberler de var. Özellikle forvet transferinde Hürriyet Spor Sörloth'u başlıklarına taşımış. Fener'in gözü, Kuzey'in kralı Sörloth'ta 26 yaşındaki golcü de büyük çıkış yaşadığı Süper Lig'e dönmeye sıcak bakıyor. Andre Silva, Werner ve Sesko'nun gelişi sonrasında forma şansı bulması zorlaşan Sörloth için Bundesliga ekibiyle temasa geçecek olan Fenerbahçe hücum hattını ligin gol kralıyla güçlendirmek istiyor demiş. Ya satılması ya da kiralanması söz konusu Fenerbahçe için de böyle bir durum var ve Valencia Maxi Gomez için 12 milyon avro isteyince İbre Norveçli Yıldız'a döndü demiş detaylarında. Muhtemel 11'lere şöyle yakından daha bakalım. Özellikle ekibimize bakalım. Altay Osayi, Gustavo Perez, Zalai İsmail, Emre Zayt, Buruma, King, Serdar Dursun. İlk 11'i bekleniyor.
Yeni sezona Portekizli hoca Jorge Jesus ile başlayan ve takıma birçok takviye yapan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor.
Şimdiye kadar oynanan maçlarda savunma hattından beklediği verimi alamayan deneyimli hoca Jesus, yıldız bir isim alarak stoper hattını sağlamlaştırmak istiyor. Sarı lacivertliler stoper bölgesine Luan Peres ve Gustavo Henrique transferlerini gerçekleştirirken Jesus yönetiminde 12 yeni futbolcu transfer etti. Gustavo Henrique'nin Ümraniyespor performansı sonrası Fenerbahçe'de rota tekrar stoper bölgesine çevrildi. Brezilya basınına göre Fenerbahçe 35 yaşındaki tecrübeli stoper David Luiz için nabız yokluyor. Flamengo forması giyen Brezilyalı stoperin sözleşmesi 2022 Aralık ayında bitiyor. Fenerbahçe ile birlikte İtalya'dan Lazio'da yıldız stoperin durumunu soruşturmaya başlıyor. Sambacı David Luiz geçtiğimiz sezon Flamengo formasıyla 33 karşılaşmada görev aldı. Futbol kariyerine Vitoria'da başlayan Luiz, Benfica'da kendini gösterdikten sonra İngiltere devi Chelsea takımına transfer oldu. Tecrübeli oyuncu Vitoria, Benfica, Chelsea, Paris Saint-Germain, Arsenal ve Flamengo formaları giydi. 53 kez Brezilya forması giyen David Luiz 3 gol katkısı sağladı. Deneyimli oyuncu David Luiz, Fenerbahçe'ye transfer olması durumunda bu sezon kadroya katılan 6. Brezilyalı futbolcu olacak. Flamengo takımında forma giyen David Luiz, 189 cm boyunda ve 86 kilo. Yıldız oyuncu sağ ayağını kullanmaktadır. Bu sezon kadroya katılan 6. Brezilyalı futbolcu olacak. Flamengo takımında forma giyen David Luiz, 189 cm boyunda ve 86 kilo. Yıldız oyuncu Sarı lacivertli takımın başına hoca olarak Jorge Jesus'u getirdikten sonra kadrosunda büyük bir yapılanma içine giren Fenerbahçe'de kadroya katılan 11 transferin yanı sıra yıldız oyuncular Mesut Özil, Ozan Tufan, Luis Gustavo, Allahyar ve son olarak da Güney Koreli yıldız Kim Min-jae ile yollar ayrılmıştı. Sarı lacivertlilerde takımdan ayrılan o isimlere iki futbolcu daha katılacak. Bu oyuncular Macar savunma oyuncusu Attila Szalai ile sağ bek Bright Osayi Samuel. Fenerbahçe'nin 2020-21 sezonunun devre arasında Güney Kıbrıs ekibi Apollon Limassol'dan 2.2 milyon avroya transfer ettiği 24 yaşındaki Attila Szalai'ye İngiliz ekibi West Ham United başta olmak üzere aralarında Kim Min-jae'yi kadrosuna katan İtalyan kulübü Napoli'de olmak üzere birçok takım kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertli kulübe Macar stoper için gelen teklifler 17 milyon avro civarında. Fenerbahçe formasını geçen sezon 42 maçta giyen Szalai bu maçlarda bir kez rakip fileleri havalandırırken iki kez de gol pası verdi. Kanarya ile 3 yıl daha sözleşmesi bulunan yıldız futbolcunun piyasa değeri 12 milyon avro. Fenerbahçe'nin 24 yaşındaki Nijeryalı futbolcusu Osayi Samuel'e ise İngiltere'den teklifler var. Sarı lacivertlilerin 1,5 sezon önce 500 bin avro karşılığında kadrosuna kattığı yıldız futbolcunun sözleşmesi 2025 yılı Haziran ayı sonunda bitiyor. Güncel piyasa değeri 8 milyon avro olan Nijeryalı sağ bek, geçtiğimiz sezon sarı lacivertli forma ile 43 maçta oynarken 2 gol ve 5 asistlik performans ortaya koydu. Fenerbahçe'nin Süper Lig'e kendi evinde beraberlikle başlaması camiada şok etkisi yarattı. Gelecek hafta Kasımpaşa ile karşılaşacak olan Fenerbahçe'de Jesus büyük ihtimalle kadro değişikliğine gidecek. Bazı yeni transferler beklenen verimi veremediler. Onun için de hoca değişiklik yapmayı düşünüyor. Hatta Arda Güler'in de ilk 11'de başlaması bekleniyor. Dün akşamki maç sonrası karşılaşmayı değerlendiren spor yazarı ve yorumcusu Cem Dizdar çarpıcı açıklamalarda bulundu. Dizdar, bu kadar kalabalık forvetle oynayamazsın. 5 tane forvet, bir tane orta saha ile oynamaya kalkınca bunlar kaçınılmaz sıkıntılar. Yerleşim oyunu bu. Yerleşemedin sahaya. Onlar daha iyi yerleştikleri için senin orta saha geçirgenliğinden faydalanarak pasla ya da süratle çıkarak işi istedikleri yere kadar götürdüler. Korner konusunda Jesus diyor ki, istediğimiz sonucu alamasak da iyi bir maçtı izleyenler için. 3 gol attık ama maalesef 3 gol yedik. Rakibi tebrik etmeliyim. Kornerlere iyi çalışmışlar diyen Jesus Hoca. Kornerlerden yenilen gol rakibin iyi çalıştığını değil, senin iyi çalışmadığını gösterir.